Çok değerli hemşehrilerim, Batı Trakya'nın saygıdeğer güzel insanları, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın değerli mensupları, öncelikle böyle güzel bir günde, böyle güzel bir mekanda, anlamlı bir mekanda sizlerle bir arada olmaktan mutluluk duyduğumu ifade ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Tabii bu mekan benim için çok farklı anlamı ve farklı duygu fırtınaları yaşadığım bir mekan. Bu bölge de yine farklı anlamı, farklı değerleri olan bir mekan. Bugün birey olarak, şahıs olarak hangi kazanımlarım var ise, gerek mesleki anlamda, gerek ekonomik anlamda, gerekse Türkiye Cumhuriyeti hükümetinde veya milletinin gözünde veya Batı Trakya'da veya Yunanistan hükümetinin gözünde hangi değerlere sahipsem bu değerlerin en az yarısını bu bölgeye, bu bölge insanına ve bu bölgenin bu mekanlarına borçlu olduğumu ifade etmek isterim. Siz, sizlerin arasından çıkmış olmak benim için çok büyük bir zenginlik, çok büyük bir mutluluk. Rabbim inşallah su alabilir miyim? Su. Rabbim inşallah ömrümün sonuna kadar sizlerden ayrı düşmemeyi, zaman zaman bazı ayrılıklar olsa bile gönül ayrılıklarının olmayacağı bir ömrü tamamlamayı bana nasip etsin. Tabii zaman zaman çok önemli sıkıntılarımız oldu. Zaman zaman sorunlarımız oldu, var. Belki bundan sonra da olacak. Sıkıntısız bir hayat yok. Sorunsuz bir yaşam yok. Bu hele hele azınlık pozisyonunda olan insanlar için gerçekten sıkıntılar bugün azaldı dediğinin ertesi günü bir bakıyorsun ki bir başka boyutuyla yeni yeni farklı farklı sorunlar çıkabiliyor. Ama bugün geldiğimiz nokta, dün akşam köyümüzdeki kahvede konuşurken üç tane teşekkürü peş peşe yaptım. Bunlardan bir tanesi Türkiye Cumhuriyeti Devletini kuran Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'e egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyerek Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni milli iradenin temsil makamı olarak kurmuş ve bugün o temsil makamının bir temsilcisi olarak bu ülkede, daha doğrusu anavatan Türkiye'de bakan olmuş bir kardeşimiz. İkinci teşekkürü, yani doğduğu ülke farklı, büyüdüğü ülke farklı, yetiştiği ülke farklı demeden anavatana giden ve orada Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan bir soydaşını Bakanlar Kurulu'na getiren Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür ettim. Ve sizlerin huzurunda da gönülden kendisine teşekkür ediyorum. Tabii diğer üçüncü teşekkürümü de zor koşullarda ceketini alıp gitmiş e, koşullardan bu ülkenin yönetimine, bu ülkenin idaresine, Yunanistan Cumhuriyeti'nin milletine, devletine, hükümetine teşekkür ediyorum. Bu mekanlarda gelip konuşma imkanı, kendi insanlarımızla buluşma imkanını, demokrasinin geldiği güçlü dinamik ortamı bize sağladığı için bugün gerek başta Başbakan Sayın Samaras'ın başkanlığındaki hükümete ve Yunan halkına teşekkür ediyorum. Ve inşallah bütün bu süreçler her iki ülke halkları adına, gerek Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları adına, gerekse Yunanistan Cumhuriyeti vatandaşları adına önemli kazanımlar sağlayacaktır. Çünkü gerek iki bin onda yapılan, Atina'da yapılan, gerekse bu ay dört Mart'ta iki bin on üç İstanbul'da yapılan hükümetler arası yüksek düzeyli işbirliği konseylerinin inanıyorum ki her iki ülke ve ülke iki ülkenin geleceği adına önemli sonuçlar doğuracaktır. Ama Bakanlar Kurulu toplantısında da söylediğim, iki azınlık arasında, iki taraftaki azınlıkları arasında veya iki ülke arasında azınlıklardan kaynaklanan sorunlar adına iki hükümette de stratejik iki tane isim var dedim. Bunlardan biri ben, diğeri de Gümülcine Milletvekili İçişleri Bakanı Sayın Elvipidis Stilianidis dedim. Sayın Başbakanlar bize sorumluluk verirlerse birçok sıkıntının çözümünde ikimiz de stratejik rol üstlenebiliriz dedim. Ve bu anlamda da her iki başbakanımızdan da açıkçası anlamlı bir destek, anlamlı bir sorumluluk bize atfedildiğini gördüm. İnşallah önümüzdeki süreç sorunları çok konuşarak değil, daha çok güzel işler yaparak, daha çok sıkıntıların çözümünde gerek ekonomik, gerek kültürel, gerekse e, sosyal aktiviteleri güçlendirerek, birbirimizi suçlayarak değil, birbirimiz dünün unutmadan yarını daha iyiye nasıl getirebiliriz diye bir bakış açısıyla inanıyorum ki çok daha iyi günleri birlikte başaracağız. Bugün ben buraya gelirken kendisini Adalet ve Kalkınma Partisi İstanbul İl Başkanlığı döneminde tanıdığım Sayın Laki Vingas'la birlikte geldik. Az önce kendisi geldi. Laki Bey İstanbul'da Rum azınlıkların vakıf mallarıyla ilgili vakıf temsilcisi.
Bütün azınlık.
Bütün azınlıkların, yalnız Rum azınlıkların değil, bütün azınlıkların e, vakıf mallarıyla ilgili temsilcisi. Atina'ya beraber gidecektik ama bir cenazesi dolayısıyla Atina kısmına katılamadı. Ama bugün buraya Türk Gençler Birliği'ne geldi ve bizlerle bir arada. Biz bize yapılmasını istemediğimiz hiçbir yanlışı bir başkasına yapmama medeniyetinin mensuplarıyız. Yalnız bize yapılanları konuşarak değil, biz birbirimize yaptıklarımızı bundan sonra nasıl olur da yapmadan sağlıklı, hatta kötülük yerine daha çok iyilik, yanlışlık yerine daha çok güzellik nasıl yaparız da önümüzdeki süreçte hem insani, hem vicdani ve hem de siyasi olarak daha güçlü olabiliriz. Bu yolculuğu şekillendirmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla biz Türkiye'deki azınlıklarımıza bakarken bir e, İstanbul Başkonsolosumuz Alexis Alexandridis vardı. Ben İstanbul İl Başkanı olduğum dönemde. O da bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Yunanistan'a göç etmiş veya e, gitmiş. Ama ben İstanbul İl Başkanıyım. O da İstanbul Yunanistan Başkonsolosu. Bak Alex dedim. İkiniz de ağaç, ağaçtan düşmüş insanlarsınız. Ağaçtan düşenlerin derdini en iyi bizler anlarız. Dolayısıyla bizlerin yapabileceği çok güzel işler olabilir. Ve biz Alexis'le birlikte açıkçası, evet, nihayet eşim de geldi. Evet hanımefendi, hoş geldiniz.
Birlikte o gün için İstanbul'daki Rumların, tabii ki onların da biriktiği, birçok biriktirdikleri sorunları vardı. Ama özellikle Laki Bey, şöyle geç. Biz ilkesel olarak mütekabiliyet kelimesine yüklediğimiz anlamı yanlış bir yorum şekline dönüştürmememiz lazım. İnsan haklarının mağduriyetinin mütekabiliyeti olmaz. Sen bana yanlış yaptın, dolayısıyla ben de sana orada yanlış yaparım. Bu bir mütekabiliyet hukuku değildir. Dolayısıyla dün Sayın Elvipidis'le de görüşürken mütekabiliyet kelimesi bazı matematiksel hadiseler